Sizlerden yüzlerce yorum geldi. Hocam ders çalışmayı sevmiyoruz.
Hocam kim sever ki?
Haklısın Tonguç'um, <laughs> kimse der ki doğru. Ders çalışmayı sevmiyoruz. Ders çalışırken sıkılmak istemiyoruz. Lütfen bize taktikler gösterin dediniz. Bizler de sizlere bu videoyu hazırladık. Birincisi Tonguç'um, ders çalışmayı seviyor musun, sevmiyor musun?
Tabii ki sevmiyorum hocam.
Tamam, sıkıntı yok, sevmiyorsun ama inşallah bu videonun sonunda seviyorum diyeceksin. Ders çalışmayı sevmiyorsan zorundalıktan dolayı ders çalışıyorsundur. Yani isteyerek değil, zorundalıktan dolayı ders çalışıyorsundur. Peki biz ders çalışmayı, yani sınavlara hazırlıkta veyahut da bu geçiş kamplarımızda ders çalışmayı daha keyifli hale getirmek için neler yapmamız lazım? Bunu senin için planladık. Ders çalışma öncesi yapman gerekenler var, ders çalışırken yapman gerekenler var ve ders çalıştıktan sonra yapman gerekenler var. Bunları gel güzel bir şekilde gösterelim. Birincisi Tonguç'um, ders çalışmayı planlarken genelde öğrencilerin yaşadığı en büyük sıkıntı şu. Çalışmak için ayırdıkları süre bu oluyor ama insanlara çalışman gerektiğini söylemek, işte strese girmek, çalışmayı unutmak
Hocam ben tam ders çalışacakken uykum geliyor.
veyahut da uykusu geliyor veyahut da odasını toplamak istiyor. Farklı farklı nedenlerle insanlar bir türlü çalışmaya oturamıyor. Dolayısıyla çalışmayı programlarken insanlar çok sıkıntı yaşıyorlar. Biz de bunun için sizlere güzel bir yöntem söyleyeceğiz. Birincisi Tonguç'um, derse oturmadan önce verimli bir çalışma için kendine bir ödül belirle. Yani diyelim ki bugün bir konuya çalışacaksın. O konuya çalışmadan önce ben bu ödevimi bitirirsem, bu çalışmamı bitirirsem şu filmi izleyeceğim, şu oyunu oynayacağım, şu sinemaya gideceğim, şu arkadaşlarımla buluşacağım diye kendine bir ödül vermelisin.
Bilgisayar oyunu oynayabilir miyim hocam?
Tabii ki oynayabilirsin. Eğer verimli bir çalışma yaptıysan, ödevlerini tamamladıysan, yapman gereken soruları, çözmen gereken soruları bitirdiysen tabii ki istediğin ödülü kendine verebilirsin. İkincisi, ders çalışmaya olumlu düşüncelerle başlamalısın. Yani başaracağım, bunu halledeceğim, ödülümü kapacağım, mutlaka mutlaka bu soruları çözeceğim diye olumlu düşüncelerle başlamalısın. Ya ders çalışmayı sevmiyorum, ders çalışmak çok kötü diye başlarsan zaten hiç çalışasın gelmez. Üçüncüsü, yapacaklarını listelemen lazım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapacağın şey var diyelim ki. Bunları listeleyip yazarsan, işte Türkçeden on soru çöz, matematikteki videoyu izle, fende konu anlatımını tekrar et gibi bunları listelersen ve bu listelediğin şeyleri yaptıkça yanına tik atarsan çok daha hızlı bir şekilde, çok daha motivasyon yüksek bir şekilde çalışmış olursun. Ve önce sevdiğin dersten başlayabilirsin.
I love Türkçe.
I love Türkçe diyorsun ama <laughs> Türkçe İngilizce söylüyorsun Tonguç'um. I İngilizce, kalp de tamam, sevgi tüm dünyada evrensel ama Türkçe dersini seviyorsan Türkçeyi seviyorum demen lazım. Neyse, sıkıntı yok. Eğer en çok Türkçe dersini seviyorsan önce Türkçeden başlayabilirsin. Matematiği seviyorsan matematikten başlayabilirsin. Feni seviyorsan fenden başlayabilirsin. Ama sevdiğin dersten başlamak da motivasyonunu artıracaktır. Ve aralıklı çalışman lazım. Yani bir anda oturup iki üç saat çalışma. yirmi beş dakika ders, beş dakika mola ya da kırk dakika ders, on dakika mola şeklinde aralıklı çalışmak da motivasyonunu artıracaktır. Oturuş da önemli Tonguç'um.
Ben amuda kalkıyorum hocam.
Amuda kalkmak <laughs> olmaz lazım. Nasıl amuda kalkıyorsun? Bilgiler kafandan dökülür. Burada eğik oturduğumuz zaman, yani oturuşumuz yamuk olduğu zaman bu da bizim çalışma motivasyonumuzu düşürüyor, yoruluyoruz ve okuduklarımızı anlayamıyoruz bile. Dik oturmak her zaman için daha verimli bir çalışma yöntemi sağlıyor.
Renkli kalemler kullanmalısın. Öğrenirken mor, mavi, kırmızı, sarı, yeşil hiç fark etmez. Farklı farklı renkler kalemler kullanmak, farklı renklerde kalemler kullanmak senin motivasyonunu artıracak, derse olan ilgini artıracak. Masandaki gereksiz eşyaları kaldır. Ders çalışırken masanda işte diyelim ki kalemler var, bardaklar var, işte ne bileyim telefonun var, postitler var. Bir sürü şey varsa bu dikkatini dağıtır. Bir kere ders çalışırken sadece dersinle alakalı eşyaları masanın üzerine tutarsan bu senin odaklanmanı sağlar ve bir an önce hemen çalışıp dersten kurtulmuş olursun. Diğer türlü bir sürü dağınıklığın arasında ne yapacağını bilemezsin. Dersten önce ağır yemekler yememelisin.
Hamburger ve patatesi çok seviyorum hocam.
Herkes seviyor ama bu tarz hamburger, patates, makarna, ağır şeyler yediğin zaman ders sırasında uykun gelir, ağırlık çöker ve zaten çalışmak istesen de çalışamazsın. Duvarlarını da süsleyebilirsin. Yani öğrenmen gereken şeyleri sadece kağıtlara, deftere değil, duvarlarına da asabilirsin. Renkli renkli yazdığın şeyleri duvarlarına astığında Türkçe'de, matematikte, fende, sosyalde öğrenmen gerekenleri astığın zaman bu da senin motivasyonunu artıracak ve daha hızlı öğrenmeni sağlayacak. Ezberlemen gereken şeyleri kartlara yazabilirsin.
İngilizce kelimeleri mi hocam?
Evet, İngilizce kelimeler olabilir, sosyal bilgilerde, fen dersi öğrenmen gerekenler olabilir, hiç fark etmez. Öğrenmen gerekenleri küçük küçük kartlara yazıp cebinde taşırsan hızlı bir şekilde öğrendiğini, onlarla farklı yerlerde karşılaştığında bilgilerin zihnine yerleştiğini çok daha iyi göreceksin. Ve bir hedefin olması lazım. Mesela diyelim ki gelecek sene okulumda, sınıfımda takdir almak istiyorum. Okulda ilk üçe girmek istiyorum. Ya da şu liseyi kazanmak istiyorum gibi hedefleri de belirlemen, duvarına asabilirsin, telefonun ekran koruyucusu yapabilirsin, hiç fark etmez. Bir şekilde hedefli olman da senin başarını artıracak Tonguç evladım benim.
Hocam hedefim beşinci sınıfta takdir almak.
Harika bir hedef. Zaten biz de bu hedef için sana dörtten beşe hazırlık setini hazırladık. Burada beşinci sınıf için yol haritanı çizdik. Şimdi dörtten beşe hazırlık kampımızda dördüncü sınıfı tekrar ediyoruz ve beşinci sınıfa mükemmel bir hazırlık yapıyoruz. Şampiyon kamplarımızla, yazılı kamplarımızla inşallah sana takdirleri aldıracağız. Hiç endişelenmeye gerek yok. dörtten beşe hazırlık kampımıza mutlaka katıl ve dörtten beşe hazırlık setindeki kitapları tamamladığın zaman zaten hem takdirleri hem de en güzel başarıları elde edeceksin Tonguç'um. Hadi bakalım, ödül soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.